Biliyorsunuz ki son zamanlarda kötü niyetli insanlar ve dolandırıcıların sayısı oldukça artmış durumda. Bunun yanı sıra bir de şakacı arkadaşlarımız var. Bizlere eşek şakası yapabiliyor. Bunlara karşı kendimizi korumamız için telefonumuzun gizli numaralara kapalı olması gerekiyor. Peki eğer telefon numaranız gizliye kapalı değilse ne olur? Herkes sizi numarası görünmeden arayabilir. Peki bundan emin değilseniz ne yapabilirsiniz? Birazdan onu da göreceksiniz. Türk Telekom ve Turkcell için telefonunuzu gizliye kapatmak için seçenekler aynı. Ancak Vodafone için değişiklik gösteriyor. Birazdan onu da paylaşacağım. Turkcell ve Türk Telekom için yapmanız gereken yıldız 253 kare dedikten sonra arama tuşuna basmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra artık kimse sizi gizli numaradan aramayacak. Turkcell ve Türk Telekom için işlem bu kadardı. Vodafone için de gördüğünüz üzere SMS bölümüne giriyoruz. Gizli kapat yazıyoruz büyük harflerle ve 7046'ya gönderiyoruz. Bunu yaptıktan sonra Vodafone için de işlem bitiyor ve kimse bir daha sizi numarası görünmeden aramayacak. Bu arada bugüne kadar böyle bir şey başınıza geldi mi? Lütfen yorumlara yazın ve bizi de takip etmeyi unutmayın.